Ne diyorsun?
Şimdi bu işin tarafı biz...
Beş dinledim.
Beni bir dinle başkanım.
Ben seni dinledim abi. Basın açıklamanı dinledim.
Tamam.
Tarafı değilsiniz, şikayetçisi değilsiniz vesaire vesaire.
Evet, tamam. Tamam. Şimdi sorunu nasıl çözelim onu söyle.
Ya Gürsel Başkan beş bin kişiyle buraya gelinir mi ya? Gözünü seveyim. beş bin kişi, beş bin polis de gelinir mi ya?
Hangi beş bin kişi ya? Elini masaya vurma bir.
Elini tek başına gelebilirsin.
Bak sen beni... Ben, sen, ben tek başıma geldim zaten.
Sende o şey var. Ben buradayım. Dün aradım ben seni.
Tek başıma geldim. Ben buraya buraya otuz bin kişiyle geldim.
beş bin kişiyle gelinir mi ya?
Ben buraya otuz bin kişiyle gelebilecek kapasite şeyim var.
Bu insanlar senin yoldaşın, yoldaşların. Ondan partililer.
Arkadaşlar bak şimdi.
Kapıyı kapat.
Şimdi sevgili kardeşim, sen de parti yöneticisisin, ben de parti yöneticiliği yaptım. Bu tamamen bizim inisiyatifimiz dışında gelişen bir olay.
Süreci biliyoruz abi.
Tamam. Şimdi geldi. Geldiği günden itibaren Sayın Genel Başkan dahil olmak üzere bir sürü arkadaşlarla görüştük. Dedik ki burada parti hukuku neyi gerektiriyorsa.
Gürsel Başkan şu anı konuşalım.
Bitireyim bir dakika. Oraya gel.
Hikayeyi biliyoruz, ikimiz de biliyoruz ya.
Ama yani ben şimdi Türkiye bir Türkiye'nin bilmedi.
Türkiye biliyor. Şu anı konuşalım. Bak bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'nin bilmediği başka bir şey var. Onu anlatayım ki çünkü. Tam yedi gün. Yedi gün parti yöneticisi bütün arkadaşlarımızla temasımız oldu, görüşmemiz oldu. Aman ha kardeşim ne olursunuz bak Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle düşmanlara şey vermeyelim. Kol kola girelim. Partinin tüzüğü neyi gerektiriyorsa bir gram, bir gram buna kim şaşarsa karşısında beni bulur kardeşim. Tamam mı? Tamam.
Ha.
Ne zaman olsun? Üç gün sonra. Üç gün sonra oldu.
Dinliyorum.